sen kucakta hopla Geldi de gitti artık para palavra Seni yalanlarını kendine sakla Karşıma geçme yoksa fakka. Gel en iyisi sen kucakta hopla Yo yo Family Yo yo Ben sen. Ben ben sen Masmavi deniz dibinde kırmızı balık yaşarmış sabahları uyanın suyun üstüne çıkarmış akşam olmadan önce Eve dönmesi gerekmiş çünkü orada büyük bir köpek balığı varmış Kırmızı balık her gün yaramazlık yaparmış Martıları kızdırır deniz dibine kaçarmış Kaplumbağalarla dalga geçer hep gülermiş Penguenler evine gelip hep şikayet edermiş Bir gün yine kızdırıp taş atmışlar Yengeçler uyuyorken kız kıskaçlarını almışlar Köpek balığı bunu duymuş işte şimdi yanmışlar Deniz atına binmişler çok uzağa kaçmışlar Okyanusun ortasında evinden çok uzakta kaybolmuş Kırmızı balık yeşil balık mavi balık ne yapacağız şimdi derken Ağlayarak üzgün üzgün bir karartı görünmüş uzaklarda büsbüyük Yo kaç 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 kırmızı balık kaç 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 köpek balığı geliyor yoksa yiyecek seni kırmızı balık kaç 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 kırmızı balık kaç kaç uzaklara gitmeseydin köpek balığı gelmezdi hepsini tek tek yakalamış karanlıklar içindeki evine doğru yola çıkmış kırmızı balık özür dilemiş af dilemiş olmamış en sonunda hepsi birden ağlamaya başlamış köpek balığının karnı artık iyice acıkmış Hızlanınca balıklar olduğu yere yapışmış Sizi yiyeceğim deyince gözleri de açılmış Üç arkadaş sıkı sıkı birbirine sarılmış Eve gelmişler köpek balığı ateşi yakmış Balıkları birer birer kazanın içine atmış Umutları bitmiş artık kaçış yolu kalmamış Kokuyu alan timsahlar da gelip içeri dalmış Fırsat bu fırsat balıklar hemen oradan kaçmışlar Hızlı hızlı yüzerek Evin yolunu aramışlar imdat diye bağırmışlar Ve de çok yorulmuşlar birden bire arkalarında bir ses duymuşlar Kırmızı balık kaç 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 Kırmızı balık kaç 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 Köpek balığı geliyor yoksa yiyecek seni Kırmızı bağlı